Herkese merhaba. Bugün sizinle bu örgü çam ağaçlarından yapacağız. Yine yapımı hızlı ve kolay bir proje. dokuz numaralı tığla çalışacağız. Basket yarnın bir ipini seçtim. Bu birazcık ince bir ip aslında dokuz numara için. Ama iki kat kullanacağım. İçten de bir ucunu çekeceğim, bir ucunu da dışarıdan alacağım. Böylece uygun kalınlığı elde etmiş olacağım. Çünkü ben bu takıma bu renk bir ağacın güzel olacağını, üçlü bir set olacağını düşündüğüm için ısrarla bu ipi seçtim. <laughs> O yüzden de iki kat kullanarak başlayacağım. Daha ince bir iple ve daha ince bir tığla da çalışabilirsiniz. Daha küçük bir ağacınız olur. Yine aynı sayılarla çalışabilirsiniz. Daha kalın bir ip ve tığ da kullanabilirsiniz. Daha büyük bir ağacınız olur. Böylece irili ufaklı ağaçlardan oluşmuş bir ormanınız bile olabilir. Hadi başlayalım. Öncelikle sihirli halka ile başlıyoruz. İki zincir çekiyorum. bir, iki ve sihirli halkanın içine dokuz tane tekli trabzan çalışacağım. Bu bir önceki projede de yaptığımız teknikti. Şöyle doladım, battım, doladım. Hepsini tek seferde çektim. bir. Tekrar doladım, battım, dolayarak çıktım. üç tane oldu. Hepsini tek seferde çektim. iki. Bu işlemi toplam dokuz kere yapacağız. Yani yedi kere daha yapıyorum ve geliyorum. Şimdi dokuz tane yaptık. Karşıdaki ilk ilmeğe bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve işaretleyicimi takıyorum. Daha sonra bir sıra her birinin üzerine bir sık iğne çalışacağım. Sık iğne de şu, almadan batıyoruz ve oradan aldığımızı, yani üzerine dolamadan ilmeğe batıyorum. iki batıyorum. Oradan aldığımı çıkarıp tek seferde çekiyorum. üç. İşaretleyicimize gelene kadar ilerliyoruz. dokuz tane yaptıktan sonra yine işaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicinin olduğu yere ilmek kaydırma ile bağlıyorum ve bir zincir çekip işaretleyicimi geri takıyorum ve dönüyorum. Bu, e, kabarcıkları önde değil, yani düz gittiğimiz yerde değil, arkada çalışacağız. Şimdi döndükten sonra iki tane sık iğne yapıyorum.
Bir, iki. Daha sonra bu kabarcığı yapacağız. Bubble, baloncuk diyelim, daha güzel olur. Aynı tekli trabzan yapar gibi doladım, battım, çıktım. Hepsini değil, sadece ikisini alıyorum. Tekrar doladım. Yine aynı yere battım. Hepsini değil, sadece ikisini alıyorum. Yine doladım ve son kez, üçüncü kez aynı yere battım. Önce ikisini, sonra hepsini. Daha sonra iki tane sık iğne ve bir baloncuk. Yani doladım, battım, ikisini aldım, doladım, battım aynı yere, ikisini aldım, doladım, aynı yere son kez, üçüncü kez battım, ikisini aldım ve tamamını. İki tane sık iğne, son bir bubble, doladım, ikisini aldım, doladım, ikisini aldım ve tamam. Yani birinci sıramız bittiğinde elimizde üç tane baloncuk olacak ve sıra baloncukla bitecek. Bu sırayı bitirdiğimizde üç baloncuğu da yaptıktan sonra şurada bir tane boş ilmek var. Onu atlayıp karşıya işaretleyicinin olduğu yere ilmek kaydırmayla bağlayıp bir zincir çekiyoruz. İşaretleyicimizi takıp düze dönüyoruz. Şimdi bu sırada bir arttırma yapacağız. Çünkü ağacımızın koni biçimini alması ve giderek genişlemesi için burada böyle bir işlemimiz var. Şimdi birinci boşluğa sık iğne yaptım. Bir. İkinciye, yani bubble'ın tepesine de bir sık iğne yaptım. İki. Sıradakine aynı deliği iki kere yaparak arttırıyorum. Bir ve aynı deliğe bir tane daha. İki.
Sonra tekrar bir sık iğne, yandakine ikinci sık iğne ve yandakine aynı deliğe iki tane. Bir, iki. Tekrar bir sık iğne, iki sık iğne ve yandakine üç, dört. Şimdi işaretleyicimizin olduğu yere batıp bağlıyoruz. İlmek kaydırmayla bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Ve bir önceki sırayla aynı işlemi yapacağız burada. Döndük. Ay pardon. Bir sık iğne, iki sık iğne. Arada böyle kayıyor dışarıya. Fark edince düzeltmeye çalışıyorum, kusura bakmayın. Ee, ve şimdi baloncuk. İkisini aldım. Doladım. Tekrar ikisini aldım. Doladım. Son kez ikisini aldım. Ve hepsini. Tekrar. İki sık iğne. Bir, iki ve bir bubble. Bir, iki, üç. Tekrar iki sık iğne bir bubble. iki sık iğne yaparak bir bubble. Bu sırada ilk sırada üç taneydi. Bu sırada dört tane bubble'ımız olacak. Evet, sıranın sonuna geldim. Başlangıçta böyleydi. iki sık iğne bir bubble, iki sık iğne bir bubble. Sona gelince son yaptığımız, yani bir sırada son işlemimiz bubble olacak. Ee, ve toplamda bu sırada dört tane bubble'ınız olmuş olacak. Karşı tarafa işaretleyicimin olduğu yere ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum.
İşaretleyicimi takıp düze dönüyorum. Bu sırada tekrar arttırmamız var. Koni işlemimiz devam ediyor. Bunu da alttan çekiyorum ki fon beyaz olsun, rahat görün diye. Buradaki arttırmada bu kez üç sık iğne bir arttır yapacağız. Demin iki tane yapmıştık. Üçüncü de arttırmıştık. Bu kez üç tek yapacağız. Şimdi bir sık iğne, iki, üç ve dördüncüye iki kere batıyoruz. dört, beşi de aynı yere batıyoruz ve arttırmış olduk. Tekrar bir, iki, üç. Şimdi buraya iki kere batıyoruz. Bu şekilde sıranızı tamamlıyorsunuz. Şimdi sıra sonuna geldim. İşaretleyicimin olduğu yere ilmek kaydırmayla bağlayıp bir zincir çekiyorum. Bunu aslında takmaya gerek yok. Başa döndüğümüzde belli oluyor. Ben yine de seviyorum onu takmayı ama şu an takmayacağım. Tamam. Şimdi geriye döndüm. Aynı şeyi tekrarlıyorum. Bir, iki sık iğne, bir bubble. iki, üç. Sıra sonuna kadar gidiyoruz bu şekilde. bir, bir önceki sırada bir, iki, üç, dört tane bubble'ımız vardı. Bu sırada beş tane bubble'ınız olacak ve son yaptığınız iş, yani başa geldiğinizde son kez bubble yapmış olacaksınız. Evet, sıranın sonuna geldim. Son baloncuğumla birlikte üç, dört, beş tane baloncuğum oldu. Karşı tarafa ilmek kaydırmayla bağlayıp bir zincir çekiyorum. Dönüyorum ve yeniden arttırma yapıyorum. Ben bunu takacağım arkadaş. Ben bunu kullanmayı seviyorum. <laughs> Şimdi bu sırada tekrar arttırma yapıyoruz. Bu kez dört tane sık iğne, bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyoruz ve beşinciye iki kere batıyoruz. Hadi işaretleyiciye kadar gelin buluşalım. dört sık iğne bir arttırla sıra başına kadar geldik. Yine aynı işlemi yapıyoruz. İşaretleyicimizin olduğu yere kaydırmayla bağlayıp bir zincir çekip dönüyoruz. Dönmeden işaretleyicimizi alalım. Burada aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki sık iğne, bir baloncuk. iki sık iğne, bir baloncukla sıra sonuna kadar geliyoruz. Bu sıranız bittiğinde altı tane bubble'ınız olacak ve son yaptığınız işlem yine bir baloncuk olacak. Karşı tarafa ilmek kaydırma ile bağlayıp bir zincir çekip dönüyoruz. Artık arttırma yok. Deminki sıra son arttırmaydı. Bu sırada her ilmeğin içine bir tane sık iğne çalışarak ilerliyoruz. Her bir ilmeğin içine bir tane sık iğne yaparak sıranın başına kadar geliyoruz. Şimdi sıranın tamamını sık iğne ile çalışıp bitirdiğimizde on sekiz tane ilmeğimiz oluyor ve karşı tarafa ilmek kaydırma ile bağlayıp bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu sırada bir değişiklik var. Normalde aynı şekilde kaydırmaya devam edersek böyle kaymaya devam eden bir yapısı varmış gibi görünür. Artık sırayı bitirdiğimizi, yani ağacın, e, bitiş noktasının başladığını, yani bakın kayıyor kayıyor ama burada bir çizgi gibi, yani en alt sırada artık bubble'lar belli bir düzende duruyor. Burada çok küçük bir değişiklik yapıyoruz. Yine ters çeviriyoruz. Diğer bubble'lı sıralarda olduğu gibi sık iğne ile başlıyoruz ama bu sefer iki sık iğne ile değil, bir sık iğne ile. Bir sık iğne, Bir baloncuk, iki sık iğne. Tekrar baloncuk, iki sık iğne, tekrar balon, iki sık iğne, yani diğerlerinde olduğu gibi aralarda iki sık iğne. Sadece sona geldiğimizde balondan sonra bir sık iğnemiz daha var. Çünkü normalde iki tane ile başlayıp başlıyorduk ya, bu kez bir ile başladığımız için kalan biri bu tarafa yedirmişiz, ikiye bölmüşüz gibi olacak. Şimdi sırayı bitirdim. altı tane baloncuğum oldu ve son işlemim, bakın şurada bir tane daha, yani iki tane var da bu sonuncu hep atlıyoruz ya. Bir tane daha fazladan ilmeğim var. Ona da sık iğne yapıyorum. Karşıya bağlıyorum. İlmek kaydırmayla bir zincir çektim. Ve yine aynı şekilde hiç eksiltme, arttırma yapmadan düz bir şekilde sıra boyunca her bir ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Evet, bu sıramızda bittiğinde on sekiz tane ilmeğimiz var. Artık karşı tarafa bağlama yapmıyorum slip stitch ile, yani kaydırmayla. İpimi kesiyorum. İçinden geçiriyorum. Şimdi bitiş noktamızı şu şekilde gizleyeceğiz. Bir tane karşı tarafın girişine, yani işaretleyicimi çıkardığım yere batıp çekiyorum. Bir tane de yine buradan aynı yere batıp çekiyorum. Gördüğünüz gibi dümdüz oldu diğer taraflar gibi. Bu ipi de şöyle içeride birkaç ilmeğin arkasından geçirip saklıyorum. Bir tane de şöyle geriye doğru yapabilirsiniz. Hatta bir tane de şöyle.
Bence çok güzel bir ağaç oldu renkler açısından. Çeşitli renklerle daha da arttırıp genişletebilirsiniz. İçine strafordan, hani geçen hafta top kullanmıştık ağaç süsü için. E, koni şeklinde straforlarla destek de yapabilirsiniz. Ama hele şu iki kat iple olduğu için taş gibi durdu yani. Hiçbir şekilde aslında desteğe ihtiyacı yok. Belki şu birazcık yumuşak kalıyor olabilir. Hepinize kolay gelsin.